İlk önce kalamarları suya tutup yıkıyoruz.
Dur, dur. Dur bir dakika. Bir dakika Emir. Bakalım var mı başka? Tamam.
Bir kutunun içinde bu kadar şey bulunur.
iki yüz gram. Sonra bunu marine edildiği için, yumuşak olduğu için suya tutuyoruz.
Suya tutuyoruz. Yumuşak olduğu için bunu suya tutuyoruz.
Marine etmemize gerek yok.
Marine, marine.
Yani yumuşatmaya çalışmamıza gerek yok.
Yumuşak, yumuşak bırakmayın.
Tamam.
Yumuşak olursa da çok yumuşak olabilir. Ama ihtimali çok yüksek.
Tamam tamam sıkma babacığım.
Çok çok yumuşak da.
Ha?
Çok yumuşak.
İşte çok yumuşak neden? Marine edildiği için.
Kalamarları tabağa koyacağız. Sonrasında ise üstüne böyle peçeteyi koyacağız. Gerek.
Neden koyuyoruz öyle?
Çünkü su suyunu emmeli. Çok sulu.
Biraz kuru olmalı. Değil mi?
Ama peçete burada kalırsa.
Ha? Çıkar peçeteyi, kaldır peçeteyi. Dur dur dur. Dur. Çok bastırdın, bunu böyle çekeceksin ama. Böyle bırakırsan buraya yapışır bunlar.
Ama çok bastırmamayı unutmamalısınız. Çok bastırmayın lütfen. Bizimki gibi yapışıyor.
Tamam dur. Hı. Koy onu da. Dur. Hı. Sonra şunu şöyle yapacağım bak. Şöyle çok şey yapmadan şöyle.
Tamam.
Şöyle şöyle. Tamam.
İçinde bir tane kalamar kaldı.
Yok o kalsın bırak, o iyice yapışmış çünkü. At bunu çöpe. Şimdi buna şey ayarlayalım.
Kap.
Ee, un ayarlayalım.
Galeta ununa ihtiyacımız var mı?
Galeta değil de mısır unuyla şey kullanıyoruz. Normal un kullanıyoruz. Galeta ununu şeyde kullanırız.
Sonrasında.
Hı?
Sonrasında.
Ee, sosunda.
Bak. Evet. Baba ben koy, nasıl koy?
Dök, el şöyle dök. Elle yapma, elle yapma. Dök.
Dur bir avuç, avucumu alayım diyorum çünkü çok yumuşak bir his veriyor ya.
Ama elle yapma diyorum ben. Tamam. Çok koyduk.
Şöyle bir geri çık bakalım. Sen şuradan tuzu al.
Tamamdır.
Ben nerede kızartacağım? Derin bir kapta mı?
Aynen derin bir şeyle. Tuz babacığım burada var. Tuzluk burada var.
Tamam.
Emir.
Sadece orada
Şu tencere.
döküyorum.
Dök.
Serkan.
Olur ama çok yağ gider onu. Biraz daha küçük bir şey olsa.
Küçük yani tencerelerimin hepsi şey oldu.
Tamam o zaman daha fazla yağ gider. Tamam Emir yeter.
Şu, şu çok mu küçük?
Ya o da küçük biraz.
Diğer tencerelerimin içine koymak da.
Kalamarlar da çok yumuşak ama herkese söylemiş olayım. Biz parmak kalamar yapıyoruz. Yani düz böyle yuvarlakları da var bunların.
Şu da küçük olur değil mi?
Şimdi şey almıştık. O nerede bizim? Bilmiyorum küçük şey.
Ha yengeç.
Yengeç yapmayacağız. Şey nerede yeni aldığımız?
Maşa.
Şu mu? Hı.
Onu da yap artık.
Ne yapacağız?
Başka çaremiz yok.
Hı?
Ha.
Serkan şu çiçek yağından.
Arkadaşlar maşa veya böyle bir küçük aletle bunu alıp sosa içine koyuyoruz.
Koy içine. Hepsini koy. Koy hepsini. Aslında onları direkt elle de koyabilirsin Emir şimdilik. Koy şöyle. Dur. Bunun ağzını bir kapatalım da bunları bir şey yapalım.
Dur.
Bekle bekle.
Bir tane daha koyuyorum ben.
Koy. Tamam.
Bir tane daha kap mı lazım?
Bunu şimdi
Böyle yapmamıza gerek yok ama sonra ihtiyacımız olacak galiba.
böyle yapıp
Sallamamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
tamam indir indir.
Niye? Sonra kapaklarını açıp kalamarlara
Dur bir, bir dakika. Bir sakin ol.
bu küçük maşa gibi şeyler ya da maşa da olabilir. Ama biz buna almış falan ben bilmiyoruz.
Bekle be bir dakika. Çekil be.
Bir tane daha tabağa ihtiyacımız var.
Hı, ver şimdi bunları bir alayım ben.
Ee, kalamarları şu, şu şekilde
Tam göstermiştir zaten. Sen koy oraya kamerayı.
Sonrasında bizi izleriz. Ne güzel. Güzel mi? Arkadaşlar güzel mi?
Güzel güzel. Şimdi getir o kalamarları.
Atıyorum buraya.
At at.
Çok kaygan. Çok fena yağ var iç.
Yumuşak olduğu için.
Elimizden kayıyor. Yılan gibi. Kaygan. Küçük kalamarlar parçalanmış.
Koy onları da.
Küçük afacanlar. <laughs>
Tamam. Çekeyim mi?
Sildim buramı. Sildim.
Tamam.
Her zamanki gibi böyle sallıyoruz.
O öyle göstereyim sen. Şunu göster. Tamam. Ne diyordun sen? Bir daha söyle.
Yoğurtla mı yapacağız bunu?
Aynen.
Yoğurt ve sarımsak yardımıyla hmm, ve galeta unu.
Galeta onu.
Üçü birle sarımsak soğan dediysem özür dilerim. Sarımsağı ince ince kesip aa,
Koy sarımsağı.
sarımsak ezicimiz var
Dur. Şu, dur bir dakika şöyle göstereyim. Heh, şöyle sık.
ama görmüyorlar ki. Dur şuraya.
Sık sık tamam görünüyor. Sık sık. Hı, tamam. Tamam.
Püre haline getirdikten sonra bir eziciyle alıyoruz.
Tamam dur.
Yoğurdumuzun içine döküyoruz.
Şöyle.
Şimdi karıştıracağız.
Bunlar orada da şey kalıyor. Kabuğu kalıyor.
Kabuğ, kabuğu, kabuğunu tamamen doğrayın arkadaşlar.
Tamam. Şimdi galeta unundan dök.
Şimdi galeta hepsini mi dökeyim?
Dök biraz da. Ya da hepsini dök ya.
Galeta unumuz çok az kaldı. Hatta bitti diyebiliriz. Benim en sevdiğim yemeği yapman yetmez ama kesinlikle. E, videosu var bizde. İzlemeyi sakın ama sakın unutmayın.
Biraz da tuz dök.
Biraz tek, tek lamba dökeceğim.
Onunla dökme babacığım. Çok olur o. Çok olur o.
Tamam tamam dur döndüreyim.
Hı. Dök, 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 dök. Tamam, tamam yeter yeter.
Çok mu koydum? Arkadaşlar sakın tadına bakmayın.
Bunun adı tarator sosu.
Tarator sosunu bunun üstüne atıp inanılmaz bir şey yapmaya çalışacağız. Ama bunu onun üstüne sakın ama sakın dökmeyin. Çünkü bu gerçekten bandırmak için sos. Hemen göstereyim size. İçi böyle güzel bir sos.
Ver.
Ben bundan yemiyorum.
Sen niye yemiyorsun?
Sevmiyorum. Sonra bir kaptan bir kaba çorba kasesine koyabilirsiniz. Çorba kasesine koyun. Çünkü çorba kaseleri daha iyi. Bakın şimdi yumuşak yedi. Çok yumuşak bir sos. Gördüğünüz gibi. Öbür yemek videosunu gerçekten dediğim gibi izlemeyi sakın ama sakın unutmayın. Ah! Düştü. Bunun kesici aparatı düştü arkaya.
Böyle her şeyle de şey yapmayın da. Benim gibi uğraşmayın da. Ekledin mi? He?
Evet. Hiçbir zaman hepsini böyle böyle yapmayın. Ben yine yaptım.
Bak yine döktüm.
Özür dilerim.
Ver. Öyle sürekli özür dileyerek de olmaz. Değil mi? Onları da söyle. He? Onları da açıklasan oğlum.
Baba ya.
Gerçekler bunlarda değil mi? He? Mutfağı temiz tutalım da.
Mutfağımızı hiç şey bırakmayın. Özellikle sarımsaklar çok sıvısal ve bakın sarımsak kabuğu. Sarımsak kabuğunu hemen çöpe atıyoruz.
Çöpe at.
Lezzetli yoğurt sevenlere sütaş yoğurt tavsiye ediyoruz. Ha, ediyorum her zaman. İşte böyle. Sütaş yoğurt konusu sponsorumuzdan biri. Sütaş yoğurt.
Bu arada ekonomik değil bu. Ekonomik değil. iki bin gramlık bir yoğurt. Ama çok lezzetli. Yumurta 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 atlı üstüne süt sütle yapılan bir şey. So sonra şey de kızartacağız.
Şimdi şeyleri atacağız. Kızartacağız.
Şimdi kızartmaya geçiyoruz. En iyi kalamarları ilk önce yağ dolu bir şeyin üzerine atıyoruz. Ama çok kızarıp patlıyor falan. Çok yakında durmayın.
Nerede onun şey gibi.
İşte inanılmaz bir şekilde kızarmaya başladı. Çok fena bir şekilde kızarıyor şu anda. Herkesin izlemesi lazım bunu ama çok fena. Çok fena, çok yanarsınız. Çok. Bütün onları serpip yapacağız çünkü daha çirkin şeyler düşüyormuş dileriz. Ve çok çok yağ. Çok yağ lazım. Ve yağ yapıyor aslında bunlar. Galeta unuyla birlikte yağ yapıyor. Ha, galeta unu demişim. Mısır ve un, un bir, sade un birleşince çok fena bir duman, yağ sesi oluşuyor. İşte çok fena yağ yapıyor yağ ile birlikte. Her yerden duman çıkabilir. Ona dikkat etmeliyiz. Bakın şu dumanı görüyor musunuz? Çok fena bir duman geliyor. Şu anda her yerde kısmalıyız ateşi. Her yerden yanlarından ateş püskürtüyor. Ve çıtırlaşmaya başladı. Çıtırlaşmaya başladı. Ben iki dakika ben telefonu alıp şey yapacağım. Arkadaşlar inanılmaz soframızı göstermek istiyorum sizlere.
Oğlum sofrayı gösterme lan.
Çok güzel bir sofra değil mi?
Göstereyim öyle bir sofra lan.
Evet. Çok güzel, lezzetli ve bir o kadar çıtır güzel bir sos yapacağız. Sosumuzu yaptık, özür dilerim, kalamar. Ve artık birisi iyi olgunlaşmış. Çıt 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 diye çok fena yağ geliyor ama dikkat edin yanlarda çok yanma falan oluyor tencerenin buralarında özellikle. Yukarılarında yanma görüyorum. İnanılmaz büyük bir tencerede yaptığımız için yağ gibi bir şey.
Göl, göl gibi yani. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumda bekleriz. Yemek serüvenimizin ikinci videosunu çekiyorum. İlk videomuz yemekle başlamıştık. Çok güzel videolara devam edeceğiz inşallah. Ve ilk kalamar geldi. Görüyorsunuz ilk kalamar, göremiyorsunuz siz ama ilk kalamarımız geldi. Göster göstermek istiyorum.
Yağını elleme, gösterme burada. Yağ var zaten.
Ne?
Yağ var burada, gösterme.
İnanılmaz. Kalamar, bütün kalamarlar pişmiş ama çok sıcak. Sakın hemen alınca yemeğin çok çok sıcak gözüküyor ve zaten bütün hepsi galetonun yağına bırakılmış. Şu an göl gibi bir şey oluştu. Ama ara sıra ara sıra gidiyor böyle. Evet, şimdi ikinci grubumuzdayız. İkinci gruplardan büyük bir tanesi gelecek ilk önce tabii ki. Ama çok lezzetli olacağını kesinlikle biliyoruz. Siz de gelip yiyebilirsiniz. Ama attığımız andan itibaren yağ yapmaya başlıyor ikisi. Göl anlamını şey yapıyor. Elle atmaya çalışmayın. Çok fena duman geliyor şu an. Orada kırmızı alev.
Tamam, çok yanaşma.
İnanılmaz bir şey oluyor arkadaşlar. Ben buradan kaçıncı. Yani çok kötü. Çok inanılmaz bir duman geliyor. Dumana elini sokan yanar herhalde. Çok kötü yanma hissiyatı verecek. Çok fena. Şu an yıldız gibi, yıldız köfte, köfte gibi kızarıyor. İlk grubumuz çok iyi geçti. İkinci grubu atalım. İkinci grupta inşallah öyle gider. Ve bomboş bir tabak görüyorsunuz. Bütün kalamarlar ikinci grupta olacak. Sonra levrek soframızı yerinde balığımız da olabilirse ben balığı, balığı burada açacağım. Açacağım. Ve balığımız da hazırlanmış. Çok iyi şey. İnanılmaz bir yanma hissiyatı veriyor. Balığımız olmuş. Şimdi bütün her şeyi yemeyeceğiz. Birazdan sofrada neler güzel oluyor onu sizlere paylaşacağız. Ama gerçekten çok güzel şey. Çok lezzetli. Kanalımıza abone, like, yorum bekleriz. Ama lütfen olun. Çok yardımcı olursunuz.
La, si, do, re, mi, fa, sol.
Hadi kapatalım videoyu.
Niye?
He?
Sofrada mı gösterelim?
Yo, tabağı göster. Al kamerayı, tabağı göster, kapatalım.
Niye?
Çünkü bunları koyacağım.
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Böyle ön kamerayı açacağım, olur mu?
bak.
E tamam, öyle göster.
Arkadaşlar, arkadaşlar, şimdi e, bizim pişirme işlemimiz bitti. Size tabağı göstermek istiyorum. İşte tabak bu. Çok leziz gözüküyor.
Tamam.
Like ve abone atmayı sakın ama sakın unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşürüz.